Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı, şey yapmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, şu an sesim biraz yankılanıyor olabilir. Çünkü burada başka bir odadayım. Bugün her tarafı böyle boyadık herhalde. Sonra böyle şey yapıyoruz. İşte hiçbir şey yok bu odada. Boş bir oda buldum yani. Şimdi çekeceğiz. Bugün challenge yapacağız. Challenge'ımız güzel bir şey. İsterseniz böyle Scary Teacher oyunu, mesela Ice Cream, böyle sesler çıkıyor çocuklardan. O yüzden şey yapıyorum. Şöyle hemencik. Arkadaşlar, böyle bu oyunlarda mesela mermi at, böyle evin her oyunlarda bana söyleyebilirsiniz. Böyle kovalamacalı oyunlar olsun ya, böyle hep sizi kovalayabilir böyle üst üste. Şimdi challenge'ımızı anlatıyorum. Challenge'ımız nasıl biliyor musunuz? Şimdi challenge'ımız Dark Riddle bizi iki kez yakalarsa iki hakkımız var. Dark Riddle bizi onda yakalarsa ikinci de biterse böyle sonra yakalamamaya çalışacağız. Bir de Cerobase tabancası ile dört kez ateş edebilirim. Böyle hani yuvarlakçıklar var ya. Sesler çıkıyor bu arada. Burada bile. Şu çocukların sesi çıkıyor. Ben de anlamıyorum. Neyse, şimdi yani şöyle başladık. Hadi bakalım. Tamam, başladık. Arkadaşlar, şimdi Dark Riddle bence gelsin. Gel. Gel gelsene. Gel. Şöyle hemencik kaçıyoruz buradan. Kaç kaç kaç. Dark Riddle gelme. Gelme gelme gelme. Nasıl sayılmaz? Nasıl sayılmaz? Ben bunu şey yapmıyorum. İzin vermiyorum. Hadi sen şöyle bir don. Nasıl dondu? Sesim bu arada yankılanıyor. Birazcık kötü olabilir. Neyse. Hemencik bize şöyle kaçalım. Bakalım Dark Riddle'ın elinde neler varmış. Şöyle. Hiç yakalamayacağımı düşünüyorum. Çünkü yakalanacağımı düşünseydim şey yapardım yani. Hadi gel gel gel. Dört hakkım vardı. Bir tanesini kullandım şu an şu noktalardan. Şimdi üç tane kaldı. Hop, bunlar yemezler. Allah! Donduk. Arkadaşlar. Akıllı yakaladı, yakalayamadı. Çok efsane bir oyuncuyum.
Buldum. Heh, tamam. Şimdi iki tane kaldı yandık. Kaç kaç kaç. Nasıl bir şey bu ya? Kaç kaç kaç. Şöyle. Hı. Hemen şurayı bir burada oturalım biraz. Arkadaşlar. Burayı gel lan. Şimdi nereden geleceğini bilmiyoruz. O yüzden şurada durdum. Ama fake atacağım. Atabilirsem. Tabii de bak ben burada da duracağım böyle. Hadi gelsene. Görmedi ki. Neyse. Şöyle. Hemen. Hemencik. Hı. Şöyle. Ne var? Böyle. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Cansınız. İyi seyirler. Bu arada ben kaç gündür bir tane hakkımız gitti mesela. Bir tane hakkımız gitti. Para başı yapma hakkımız da yok. Neyse. Bu sefer yakalanırsam böyle yani iki kez hakkım biterse öbüründe yakalanırsam yani ne yapacağımızı bilmiyorum. Bak. Gel. Gel sen bir gel gel. Sana elma ile şey yapacağım. Dur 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 ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ama yani olmaz böyle bence. Bana göre. Gel gel sen bir. Hop. Çok iyi ya. Bu arada Dark'ın özlendi bence. Bana göre. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Biz efsane pro oyuncuyuz. Biz her oyunları çözeriz. Gel gel. Ya gel. Bir türlü bıkmadım benden. Gitti ya. Neyse. Benden bir bıkmadı ki bu. Bıksaydı benden. Bak gelsin atlayacağım. Hop. Atladım. Şimdi buradan arındıralım. Heh, hemen kaçıyoruz. Hı. Öbür videoda Dark Riddle 3 çekmiştim. Onu çok sevmemişim. Sevmemiştim. Gel gel. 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 Gel.
Heh. Hii, kuralları çiğnedik ama neyse. Kuralları çiğnedik arkadaşlar. Arkadaşlar olamaz, kuralları çiğnedik. Şimdi böyle kaçarlar. Şimdi geri gireceğim, bakalım ne yapacak. Şşş. Geri gir. Gel. Hı. Geliyor. Artık silah falan kullanmak yok. Şöyle. Neyse, kaçıyoruz. Herhalde bıraktı bir peşimizi. Bıraktı mı ya? Bıraktı mı? Allah, bırakmamış. Vallahi bırakmamış. Bıraksana peşimi ya. Bak niye peşimi bırakmıyorsun? Kanka. Oh, kurtulduk. Ucuz kurtulduk. Oh. Ben buradan kaçarım. Evin dışına çıkmak yok. O kuralı bir kere kullanacaktım. Bir kere var o. Şimdi buradan çıkmak yok. Allah. Ben burada ne yapacağım ya? Neyse. Şöyle. Bu beni hala görmedi. Hı. Hemen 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 hemen. Hepsi benim peşimde ya. Bu sayılmaz ama bu yakalarsa sayılmaz ha. Vallahi sayılmaz. İkinci kez hakkımı kullanmak istemiyorum. Şöyle. Buradan şey yaptı. Buradan şey yaptı. Çok kötü geldi. Ne yapacağım ben? Hepsi benim peşimde. Neyse. Arkadaşlar bu arada çok şükür hastalığım geçti. Biraz böyle boğazım falan bana ağrıyordu. Hayır, çıkmayacaktık. Çıkmak yani yok, yasak. Resmen iyileştim arkadaşlar. Hastalığım, hastaydım böyle. Hı. Ya bu hala beni görmedi. Ha, gördü. Tamam. Görmüşsün oğlum. Ne iş yapıyorsun? Böyle şöyle. Gelsin. Gel gel. Ha, nasıl bir taktik? Dibimde olursa yandık arkadaşlar. Ayvayı yedik.
Hadi gelsene ya. Seni elmayla tokatlayacağım. Sonraki tur. Elma var acı. Ama kullanamıyorum. Acı nasıl bir şey bu ya? E bu beni görmüyor. İkide bir biz hilelik yapıyoruz. Gel gel. Gelsene oğlum. Orada pardon arkadaşlar oğlum dediğim için. Niye böyle yapıyor ya? Kardeşim niye böyle yapıyorsun? Parayı da yani yapamayız. Allah. Allah. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bence çok güzel bir video oldu. Siz de belki güzel olur ve siz de beğenmişsinizdir. İnşallah. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun.